Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ateş ve su oynuyoruz. O zaman başlayalım. Yeni serimiz bu arada. Hangisi geçecek? Bu arada siyah bir ekran var. Ne olduğunu da bilmiyorum. Buraya nasıl çıkacağım ya? Çıkılmıyor ki buraya. Arkadaşlar çıkılmıyor. Galiba onu öyle dursun diye vermiştim. Anlamadım. Heh, çıktım. Güzel. Hemen şu yeşil bir yer var. Evet, açtık. Tamam. Bazı yerler gözüküyor artık. Tamam, ben şimdi şöyle atlasam arkadaşlar. Ne olur diye düşündüm. Atlamasam mıydım arkadaşlar? Ne yapsaydım? Atladım ben. Tamam, şuraya da atlayalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada ikisini de ben oynuyorum. İrem şu an yanımda değil. <laughs> Öldüm. Tabii ikisini de ben oynuyorum. Neyse devam edelim. Mantığını çözememiştim ilk başta. Sonradan anladım arkadaşlar ben de. Hemen şöyle. Evet. Şimdi atlamamız gerekiyor. Böyle. Hayır arkadaşlar. Biz böyle yeni yeni gidersek, ay yenile yenile gidersek arkadaşlar çok zor olacak işimiz. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars da çekeceğim. Brawl Stars videolarımı da izleyebilirsiniz. Brawl Stars e, bilgisayarıma daha yüklü değil. Ama yüklemeyi düşünüyorum tabii ki de. Onları da izlersiniz yani. Brawl Stars artık çok ünlü bir oyun olmaya çalışıyor. Anlamıyorum. Gene yanlış atladık arkadaşlar. Arkadaşlar ben mantığı anladım. Bir saniye ben bir öleyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada siyah ya. Hiç e, durmadan öldüm. Özür dilerim. Aa, düştük. Neyse tekrardan çıkabiliriz. Evet. Şimdi evet. Çıktım.
Evet. Şimdi buralar açıldı. Gidelim bakalım. <laughs> Ay yokuş çıkıyorum, çok zor. Arkadaşım beni de beklesene. Neden gidiyorsun? Sen benim su arkadaşımsın. Arkadaşlar durmadan yanlış atlıyorum ya. Buraya atlayacaktım. Nereye atladım ben? Neyse ben onu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım şu an. Aa, neden ki? Hiç oraları tamamlayamıyorum nedense. Şurayı yapmaya çalışacağım. Aa, yapılmıyormuş. Tamam, bura o zaman. Hadi bakalım. Aa, gene mantık sorularından. Tamam. Böyle yapılınca orası açılıyor. Tamam, hemen çıkalım buradan. Bu ne işe yarayacak acaba? Çok merak ettim. Bunu galiba buraya getireceğiz. Ben bir çıkayım şu şekilde. Neresi açıldı? Ha, şurası açılıp kapanıyor. Daha yeni bir yer açılmıştı arkadaşlar. Orayı tekrardan açmaya çalışacağım. Ha, burası. Tamam. İyi. Şimdi sen geç bakayım şuraya. Seni bir aşağı atalım. Tamam. Ben de bir çekileyim. Orası açılıyor. Oraya bizim işimiz yok. Bakayım arkadaşlar bir saniye. Tamam. Arkadaşlar kolay bir mantığı var. Biz daha mantık yürütmeye çalışıyoruz. Çok kolaydı. Acayip kolaydı. Ama tabii ki şeye, yıldıza, ay, elmas hayır diyecek. Arkadaşlar bugün iki bölüm oynadım. Ee, bazıları zordu. Mesela bir tanesi çok zordu. Ama onu da geçtik. Şükürler olsun. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar ikinci bölüme de gelin. Bu bölümden belki üç bölüm çekerim. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.